Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra, bayağı uzun zaman sonra bu arada Valorant'a geri dönüş yapmış bulunuyoruz. İlk herhalde kanaldaki kamerasız videolardan bir tanesi olacak. Herhalde ilk kamerasız video da olabilir. Gece pazarı gelmiş, dedim bari çekeyim. <clears throat> 2-3 çar var biliyorsunuz bende. 2-3 tane hesap var. Ondan dolayı hem yan hesaplarınkini çekelim. Ne gelmiş ne gelmemiş. Belki alırız. Aldığımızda da video çekeriz. Gece pazarından şu kadar şey aldım diye. Gece pazarımız bu şekilde şu an. Kaplan çarı için, yani asıl çarım için bu şekilde. Bir tane sarı var, <clears throat> iki tane yeşil var, iki tane pembe var, bir tane mavi var. Mavi tek olduğu için mavi açıyorum abi. Hazır mıyız? Hazırız bence de. Açtım maviyi. Gösterisi. Yani %30'luk indirim <clears throat> tatmin eder mi? Etmez. Ya ama skin olsun diye alınır mı? Alınmaz. Hiç boş verin. Gidelim pembenin sağdakini açalım. Evet, diğer pembe göre ne gelecek? İyon Baki geldi. %37'lik bir indirimle. 1118 olmuş. Güzel. Çok da güzel. Pembeyi açıyorum, diğer pembeyi. Bakalım buna ne gelecek? Ay, Yitik Spectre geldi. 1402'ye %20'lik bir şeyle indirimle. Yeşillerin bir tanesini açtım. Rastgele Aristokrat geldi. Okuyamadım bir. 1045'e düşmüş. %18'lik bir indirimle. Bıçak gelirse şöyle minima operatör geldi. Hiç de güzel gelmedi. Umarım yani şu iyon dışında hiçbir güzel değil. Yitik dışında belki. Ama bıçak gelirse biliyorsunuz ki benim bu çarımda bıçak yok gençler. Benim bu çarımda bıçak yok. Bu çarımda bıçak olmadığı için şöyle göstereyim. Bu çarımda Odin skin'i, operatör skin'i ya da bıçak skin'i yok. O yüzden dolayı bir bıçak istiyoruz. Bir bıçak gelsin artık. İşte bıçak geldi. Ama <laughs> gösterişli bıçak. Yani çok tatsız ya. Yani bu bıçak alınır mı? Alınmaz. Yani çok sade ve sustalı gibi bıçak diye hatırlıyorum. Bu bıçak alınmaz bana göre. Şimdi o zaman hop diğer çarlara geçelim. Bakalım oralardaki durum neymiş. Evet, bir diğer çarımız olan El Tigre'ye giriş yaptık. Şu an çevrim dışı gözüküyor. Şimdi hazır oldu. Geldi. Biliyorsunuz ki benim El Tigre diye bir kanalım var. Ben roleplay serverına başladığım için genel olarak Valorant'a zaman ayıramıyorum. O kanalı sizi bekliyorum. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan direkt gelelim. Oy! Oy, ben bunu alırım. İki sarı. Direkt fotoğrafını aldım. İki sarı abi. İki sarı. Mavi açacağım. Pembe açacağım. Maviden ne geliyor? Hop, Frenzy geldi. Hiç de gerek yoktu. Çok da gereksizdi. Pembeden de geldi. Nebula Şerif geldi. %26'lık ama %28 olsaydı daha tatlı olabilirdi. Geldik yeşile. Sağdaki tek kalan yeşile. Viran Manşal geldi. Bu arada mağazasına da bu şekilde muhabere Spectre falan gelmiş. Ben bu çara Vandal istiyorum. Umarım bir tane Vandal gelir sarılardan. Ya da bıçak gelir. Bıçak alırım bu çara. Geldi. Bir tane Vandal geldi ama buzul Vandal geldi. Hiç de gerek yoktu. O piti piti karameli sepeti tak bunu açtık lan. <laughs> Hoppa, bıçak geldi. Gösterişli bıçak bugün. Bugün çok gösterişli bir gün. Evet, çok gösterişli çünkü bütün çarlarıma gösterişli bıçak çıktı. Buna ne geldi? Prizma bıçak geldi. Gördüğünüz üzere çok da şanssız, iğrenç bir çar olarak geldi. Diğer çarlarıma bakacağım bakalım. İnşallah olur, inşallah olmaz. Bilemiyoruz. Diğerine geçelim. Evet, bir diğer çarımıza girmiş bulunuyoruz. Bu çarımızda bu şekilde hiçbir şeyi olmayan Niçke gerek mi var? Kariyeri de bu şekilde. Kariyerini <laughs> gördüğünüz üzere Elmas 2 bitirdi. Yani benim çarlarım genel olarak bu şekilde. Yani Plat, Kaplan Plat, Niçke var, Elmas 2, Kratos sağ olsun bu arada. Bu çarda birlikte oynadık ikimiz. O çık taşıdı sürekli olarak. Tabii ki de bu şekilde elmas gördüğünüz üzere. Buna ne geldi? Buna hiç sarı gelmedi. Umarım güzel gelir. Şu tek yeşil açmak istiyorum. Yazık günah, kendisi tek kalmış. Prizma Spectre geldi. Direkt daha pembe açacağım. O da tek kaldığı için. Yerçekimsel uranyum nöroloji ateşleyici çok da güzel geldi. %40'lık bir indirimle geldi hem de. Çok tatlı. Bu çara çok güzel geldi. Sarı gelmediği için indirimler. Mavi açısım geldi. Sonra pembe açacağım. Gösterişli Ghost. Allah senin gösterişli skinleri gibi. Ne diyeyim ben sana? Ego Ghost çok güzel abi. Çok güzel geldi. Özel Harekat Spectre geldi. En sevdiğim skinlerden bir tanesi. Bu da gelmiş. Çok da güzel. Bu ben yani şu an bu çara alınabilecek tek şey bu. Eğer ki diğer çarlarda güzel bir şey çıkmazsa hızlı hızlı geçiyorum sana gördüğünüz üzere. Büyük ihtimalle <laughs> hani alınır. Bu mağazada bu şekilde bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yan çarlardan devam ediyoruz. Bu da yeni girdiğim, sadece 2 maç attığım bir çarım, 2 level olan zengin bir çar. Hiçbir şeysi yok yine aynı şekilde. Ya bir çar dizmek istiyoruz. Mağazası bu şekilde gelmiş. Oni Phantom gelmiş. Güzel, mağazası güzel gelmiş. Hemen bakalım, hop ne geldi? Yine bir sarı yok. Yine bir sarı yok gördüğünüz üzere. Yeşil şurada tek kalmış, bir yeşil açalım hızlı bir şekilde. Ne geldi? Viran Spectre geldi. %12'lik bir indirimle. Tekrar abi, tek kalan bir mavi açıyoruz. Buraya da Prisma 2 Vandal geldi. %12'lik bir indirimle. Tekrar yeşil açacağım. Buraya da Stringer gelmiş. %27'lik indirimle. Silvalus bu arada. Vandal gelmiş. Şenlik Vandal %42'lik bir indirimle. Seerpunk Spectre gelmiş. %22'lik bir indirimde. Valorant Go gelmiş. %28'lik bir indirimle. Bir çara diyorum ki bir çara gelsin de çar dizelim birlikte. Hadi diğerlerine geçelim.
Evet, bunun da mağazası bu şekilde. Bunu sadece oynayıp bırakmışım <laughs> direkt olarak. Yani şeyini. Mağazası bu şekilde. Oy, bu çar Diablo 63, ne yapacaksın sen acaba burada diye bakıyoruz şu anda. Pembeyi açtım sadece pembemiz olduğu için. Hop, ilk pembeden başladık ve asil klasik geldi. Öf! Asil serisi en sevdiğim serilerden bir tanesi. Hop. Mavi açıyoruz. 138 indirim bu arada. Convex operatör geldi. Yeşil açacağım bu arada tekrardan. Asil klasik çok da güzel bir skin bu arada. Çok istediğim bir skin. Yani bir tanesi, çok seviyorum kendisini. Asil serisi keşke tekrardan mağazaya gelse. Bulldog geldi %33 indirimle. Minima Şerif geldi %38 indirimle. Sağdakini açacağım. Asil Şerif'e yakın olan en iyisi gelecek diye düşünüyorum. Yağmacı bıçak geldi ve gördüğünüz üzere %13'lük bir indirimle 3000'e düşmüş. Keşke %40 falan olsaydı. Diğerini açıyorum. Yağmacı bıçak çok iyi bu arada. Prizma bıçak geldi. Bu da bu şekilde 12 gün var. Bilginiz olsun. Evet, bir sonrakine girdik. Burun mağazası bu şekilde. Hani mağazalara bakmamış şeyin farkında mısınız bilmiyorum ama bu Oni Phantom'da bir çarda vardı. Ion Baki bir çara çıktı. Minima Şerif bir çara çıktı. Yani çok acayip kopyala yapıştır olmuş iyicene. Burada da iki sarımız var. Çok güzel. Yeşil açacağım ilk. Sonra mavileri açacağım. Sonra pembe açacağım. Yeşilden Aristokrat geldi. Bulldog olarak. Mavilerin bir tanesini açtım. Maviden de Flash Classic geldi. Çok kötü. 136 indirim ama alınmaz. Akıncı Ares geldi. Pembenin son kalanını açıyorum. Pembeyi de açacağım şu an. Ve buradan Valorant Go geldi. Arada kalan sarıyı açmak istedim. Asil Karambit geldi ve %27'lik bir indirimle. Çok da güzel, çok da hoş. Buraya da yağmacı bıçak geldi. 2840'a. Tabii ki de yani yağmacı bıçak tabii ki de en iyisi ama asil de alınır, alınmaz değil. Neredeyse bütün çarlara baktık, hiçbir çarı birlikte dizemedik. Yani gördüğünüz gibi hala Minima Şerif geliyor ve ben bu işten çok sinirlenmeye başlıyorum. Çok pislik şekilde. Sihirpunk geldi ve buraya girdiğimde bir tane sarı verdi. Hemen şuradaki bir yeşil açacağım. Tek kaldığı için genel olarak Sakura ne? Yok, Shakira. Sakura Şerif geldi. Buraya açıyorum, %43 bir indirim. Çok güzel bu arada aslında indirim olarak. Ufuk Spectre geldi. %19'luk bir indirim. O kadar mutsuzum ki şu an. Şerif geldi yine %29'luk indirim. Hani bir çara böyle hepsini alabileceğim bir şey çıksa keşke. Yitik Spectre geldi. %27'lik yani. O taktsız. Of. Oy, bir dakika, ben bunun aşığıyım abi. Ben bunun aşığıyım. 1313. Ah be. Bunlar ne çıkacak lan? Ona göre belki bunu alırız. Çat geldi. <laughs> <laughs> Küfür edeceğim ya. Hepsini de 2 dakikamızı ayırıyoruz. Mağazası şu şekilde geldi. Oo, bir dakika. Bir dakika. Bak. Burası bu çok güzel. Asıl Phantom var bunda. Kelebek tarak olarak var. Artı olarak köken hilal bıçak var. Umarım burası çok güzel tatlı gelir. Bıçağı dizeriz diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde yeşilden açacağım. Sağdaki sonra soldaki yeşil açacağım. Sakura geldi yine %37'lik bir indirimle. Çok da güzel tatlı bir indirim. Ufuk Frenzy geldi %46'lık bir indirim. Wow diyorum size ama yine işimize yaramıyor. %45'lik prizma geldi. Allah Allah, indirimlere bak sen. Buraya ne geldi? Yine bir Frenzy geldi. Allah'ım Frenzy'ler Allah'ım. Pembeye geldi. İyon operatör geldi %36'lık bir indirimle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve buraya da asil falta geldi. Çok güzel abi. Tam asil şey set dizmelik artı iyon operatörü dizmelik. Ama hala tatmin etmiş biz değil bizi. Hala tatmin etmiş değil bizi. Evet, bir sonraki çarımıza geldik. Burada Sihirpunk şok eldiveni, yerçekimi uranyum, Fatih Marşan ve Animal Ares var. Artık abi bir şeyler ver. Sarı geldi bir tane. Abi baştan olarak açmayı planlıyorum. Güzel bir şekilde devam edelim. Sihirpunk geldi %35'lik bir indirimle Marshall. Çok da güzel, çok da tatlı. Prizma Ghost geldi. Çok da güzel %36'lık bir indirim. 35-36, %25'lik. Ah, bana şeyler oluyor. Özel harekat Phantom geldi. Çok seviyorum özel harekat Phantom. Özel harekat serisi çok seviyorum. Alamamıştım zamanında. %39'luk bir galeri Marshall geldi. Prizma Ares geldi 120'lik ve bıçak olarak ne gelecek? Asil Karambit %14'lük geldi. Yani güzel, tatlı. Ama hala bizi tatmin etmiyor. Son bir çar daha açacağım ve bırakacağım. Eğer ki gelmez, yani gelmedi büyük ihtimalle. Bizi üzdü. Hadi bakalım hayırlısı. Evet. Diğer kaplan çarımıza geldik. Bunda da bir tane sarı var. Mağazasına bakacağız. Oo, ışık muhafızı Vandal var. Sihirpunk operatör, İyon operatör ve yine mini şerif var. Son çar olarak bunu açıyorum ve bırakıyorum. Artık yeterlidir diye düşünüyorum. Direkt olarak mavi açacağım. Mavi açtım. Galeri klasik geldi. Hiçbir artısı olmayan bir klasik. Shenling Stingy geldi. <laughs> Yine çok kötü. Bu arada iğrenç geldi ya. Hepsini iğrenç geldi. Diğer çarları unuttum bu kadar iğrençlikten. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın, %47 indirim de ya. Oo, bak bu çok tatlı gelmiş. %30'luk bir indirim. Bakalım bıçak ne gelecek ona bakıyorum. Salman Spectre geldi. Diğerine bakacağım. Hop. Oni pençe geldi. %37 aslında güzel bir indirim. Güzel. İşte bu kadar gençler. Yani elimden geldiğince böyle bir video çekesim vardı. Kanala gece pazarı gelsin de en azından kanala geri dönelim bir şekilde diye. İnşallah geri dönebiliriz kanala. Vakitim olur da çekebilirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.